Evet arkadaşlar, bugün fen bilimlerindeki konularımızı anlatmaya devam edeceğiz. Bir önceki videolarımızı izlemiştiniz. Şimdi yeni konumuz olan ışık konusuna geçiyoruz. Çevremizde ışık. Şimdi karanlıkta görebilir miyiz? Biz bunun isterseniz hemen bir deneyini yapalım. Gözlerimizi kapatıyoruz ve ne görüyoruz? Bakıyoruz. Simsiyah bir görüntü. Kimse hiçbir şey görmüyor. Bunun peki sebebi ne olabilir? Gündüz gözlerimizi kapadığımızda gördüğümüz yalnızca karanlıktır. Az önce denediğimiz gibi. Gözlerimizi açtığımızda ışığı ve çevremizdeki cisimleri görürüz. Arkadaşlar bizim görme iş olayını gerçekleştirmemizi sağlayan iki önemli etken vardır. Birincisi göz, ikincisi bu konuda gördüğümüz gibi ışık. Çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan ışıktır. Varlıkları daha iyi görebilmemiz için bulunduğumuz ortam yeterince aydınlatılmalıdır. Arkadaşlar şimdi elektrik kesildiği zaman, ışıklar kesildiği zaman nasıl görme olayı sağlıyoruz? Mum yakmamız lazım veya başka bir aydınlatıcı cihaz kullanmamız lazım. Peki bunların hiçbirinin olmadığını düşünürseniz, elektrikler kesildi, görme olayı yeterince gerçekleşiyor mu? Öğretmenim ben görüyorum diyenler olabilir ama yeterince görmüyorsunuz çünkü yeterli ışık ortamda bulunmuyor. Bu çok önemli bir nokta, dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Cisimleri görebilmemiz için cisim ışık yaymalı ya da cisim üzerine düşen ışığı yansıtmalıdır. Peki geceleri gün ışığı olmadığı için ampul, mum, el feneri gibi aydınlatma araçları kullanılır. Şimdi arkadaşlar aydınlık ortamlarda görmemiz nettir. Burada hiçbir sorun yok. Işık ne kadar azalırsa görme oranı da o kadar azalacaktır. Çevremizdeki ışık kaynakları, ışık yayarak çevresini aydınlatan cisimlere ışık kaynakları diyoruz. İşte mum, ampul, floresan, ateş, fener, bunlar ışık kaynaklarına örnektir arkadaşlar. Güneş, yıldızlar, mum, kandil, meşale, ampul ışık saçarak görmemizi sağlayan ışık kaynaklarıdır. Peki ışık kaynakları doğal ışık kaynakları ve yapay ışık kaynakları olmak üzere ikiye ayrılır. Bizim için önemli nokta da işte burası. Tam olarak konunun en kilit noktası bu. Girdiğimiz sınavlarda da karşımıza gelen soru tarzları da bunlardan geliyordu. Yani doğal ışık kaynakları, yapay ışık kaynakları. Bunlara şimdi bakacağız. Bir kez daha inceleyeceğiz. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayarlar. Işığı kendi üretirler. Yani insan eli değmeden oluşan ışık kaynaklarıdır. Arkadaşlar burası çok önemli. Doğal ışık kaynakları insan eli değmeden oluşan ışık kaynaklarıdır. En büyük ışık kaynağı güneştir. Mesela güneşi insanların yaklaşarak ışık vermesini sağlayabilme durumu yoktur. Buna dikkat ediyoruz.
Cisimleri güneşin yaydığı ışık sayesinde görürüz. İşte güneşin farklı versiyonları. Şimdi doğal ışık kaynaklarını buradan tek tek anlatacak olursak. Güneş, evet bu konuda hemfikiriz. Yıldızlar, evet gene hemfikiriz. Ateş böceği, mesela burada ateş böceği çok belki büyük bir ışık vermeyebilir ama gece karanlıkta onların kuyruk kısmında yanan bir şey olur. Biz de buradan ateş böceği olduğunu orada anlayabiliriz. Bir de şimşek, evde farkındaysanız şimşek çaktığı zaman genellikle korkup yüzümüzü kapıyoruz ama şimşek çaktığı zaman ortam bir saniyeliğine de olsa bembeyaz olur, aydınlanır. Şimşek de ışık kaynaklarımızdan, doğal ışık kaynaklarımızdan sayılır. Yapay ışık kaynaklarına geldiği zaman insanlar tarafından üretilen ışık kaynaklarıdır. Yapay ışık kaynakları doğada kendiliğinden bulunmayan insanlar tarafından üretilen ışık kaynaklarıdır. Arkadaşlar bakın buraya çok dikkat ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Doğal ışık kaynaklarında insan eli bulunmaz. Yapay ışık kaynaklarını ise insanlar üretir. Bu ikisinin arasındaki en önemli fark da budur. Peki yapay ışık kaynaklarına örnek vermemiz gerekirse ampul gene biliyorsunuz Edison tarafından bulundu. Floresan lamba gene ampulün bir çeşidi. Meşale, fener, kibrit, gaz lambası, mum, ateş, el feneri ve çakmak. Yani bunların hepsi insan eliyle üretilen cisimlerdir. Arkadaşlar ışık kaynağıdır. Bu yüzden de bunların hepsi yapay ışık kaynağı olarak adlandırılır. Ampul, floresan lamba dediğimiz şey budur. Meşale, fener, kibrit, gaz lambası ki eski dönemde elektriğin olmadığı dönemde Osmanlı döneminde gaz lambası bol miktarda kullanılırdı. Mum, çakmak ve ateş. Güneşten aldığı ışığı yansıtan, gece belli bir oranda aydınlık sağlayan ay bir ışık kaynağı değildir. Arkadaşlar burası en önemli ikinci noktamız. Neden? Birincisi doğal ve yapay ışık kaynağı arasındaki farkı bileceksiniz bu konuda. Bir sonra bilmemiz gereken en önemli nokta da bu. Ay bir ışık kaynağı değildir. Bakın yıldızlarla çok karıştırıyorsunuz. Hayır, yıldızlar doğal ışık kaynağıdır ancak ay bir ışık kaynağı değildir. Bunun sebebi de şu: ay aldığı ışığı yansıtıyor. Tekrar söylüyorum. Ay aldığı ışığı yansıttığı için yapay ışık veya doğal ışık kaynağı değildir. Ay bir ışık kaynağı değildir. Ancak yıldızlar bir ışık kaynağıdır. Bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ay bir ışık kaynağı değildir. Buna çok dikkat edeceğiz. Sebebi güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Yansıtıcıdır ay. Işık kaynağı değildir. Buna çok dikkat ediyoruz. Tıpkı bir ayna gibi ya da trafik kazalarında kaza olduğunu belirten reflektörler gibi sadece Yansıtma yapıp ışık kaynağına değildirler. Reflektör nedir? Reflektör şudur arkadaşlar. Kaza olduğu zaman genellikle bu tarz reflektörleri kazanın arabaların önüne ve arkasına koyuyorlar ki arkadan gelen araçlar onu görüp hani oranın kaza olduğunu anlasınlar diye yapılmıştır. Işık kaynakları yalnızca görmemizi sağlamaz, aynı zamanda ısınmamızı da sağlar. Güneş en büyük ısı ve ışık kaynağımızdır diye bir cümle vardır. İşte bu cümledeki ısı da buradaki ısınmamızı sağlayan ısıdan bahsedilir. Bazı maddeler karanlıkta ışığı varmış gibi etrafı aydınlatsa da bir ışık kaynağı değildirler. Bunlar çevresinden aldıkları ışıkları yansıttıkları için ışık kaynağı gibi gözükürler. Buna örnek verdik ancak buradaki gene tekrar söylüyorum, en önemli nokta ay bir ışık kaynağı değildir. Buna çok dikkat ediyoruz. Mesela ay burada ışık kaynağı gibi gözükebilir. Ancak ay, tekrar söylüyorum, güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ancak etrafındaki yıldızlar bir ışık kaynağıdır. Ayna gene aldığı ışığı yansıtır. Bu yüzden de bir ışık kaynağı değildir. Porselen tabak. Arkadaşlar her şeyin fazlası zarar olduğu için ışığın da fazlası zarardır. Ne demek istiyorum? Çok ışığın olduğu bir ortamda bulunduğumuz zaman belli süre sonra gözümüz ağrır ya da baş ağrısı yapmaya başlar. İşte ışığı da çok fazla tuttuğumuz zaman, çok fazla kullandığımız zaman insanlarda kötü etkiler bırakabilir. En basit örneği, gözümüze birisi fener tuttuğu zaman hemen ne yapıyoruz? Şöyle elimizi şöyle yapıyoruz ve ne yapıyoruz? O ışıktan rahatsız olduğumuzu ona hissettiriyoruz, belli ediyoruz. Bu durumda aslında tam olarak aynısıdır. Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi ışığın da fazlası zarar. Öğretmenim şimdi ışığın fazlası zararsa az verelim. Arkadaşım az verirsen de bu sefer görme olayın gerçekleşmesi zorlaşır. Azı da zarar, çoğu da zarar. Her şeyin tam ortasını bulmamız lazım ışık konusunda da. Aşırı ışığın diğer canlılar üzerindeki olumsuz etkileri, buradaki en olumsuz etkilenen varlık karette karettalar. Arkadaşlar şimdi karette karettalar yuvalarından çıktıkları zaman ay ışığına göre yolunu buluyorlar. Yani denize doğru gidiyorlar. Şimdi yüksek binaların olduğu yerlerde, özellikle İtalya'da bu bol miktarda gerçekleşiyor. Yüksek binaların olduğu yerlerde ışığı yaktığınızda karette karettalar kabuğundan çıktığında binanın ışığını gördüğü zaman ay ışığı sanıp doğruca o binaya doğru gidiyor ve denize ulaşamadan hayatını kaybediyor. Burada yüksek ışığın zararlarını en çok karette karettalar çekiyor. Onlar için de talihsiz bir durum olmuş oluyor. İnsanların görebilmesi için ışığa ihtiyaç vardır. Burada hemfikiriz. Işık konusunu genel olarak toparlamamız gerekirse şöyle dememiz lazım. 1. Işık ve göz görme olayını gerçekleştiriyor. İkincisi, doğal ve yapay olmak üzere ışık kaynakları ikiye ayrılır. Burada bilmemiz gereken faktör şu: doğal ışık kaynakları İnsan eliyle yapılmamıştır. Yapay ışık kaynakları insan eliyle yapılmıştır. Aynı zamanda bilmemiz gereken bir önemli husus da şu: ay bir ışık kaynağı değildir. Bakın sorularda da geliyor karşımıza, kitaplarda, testlerde de görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir ışık kaynağı değildir diyor. Şıklarda ay, yıldızlar ve güneşi veriyor. Genellikle yıldızları işaretliyorsunuz. Bakın burada dikkat ediyorsunuz. Ay bir ışık kaynağı değildir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.